Merhaba. Eğer komplo teorisinden hoşlanıyorsanız ve bir pıhtı kelimesinden korkuyorsanız, ki çoğu insan korkuyor artık Covid'den sonra pıhtı ve özellikle genç yaşlarda sebebi açıklanamayan sağlıklı bireylerdeki ani ölümlerinde pıhtıdan olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu iyi dinlemenizi ama özellikle de sonuna kadar dinlemenizi öneririm. Biraz komplo teorisi, fakat komplo teorisinin arkasına bakmakta da fayda var. Efendim şöyle bir durum söz konusu. Bu aslında bilimsel olarak aktarılan bir gerçek değil. Çünkü hikaye nereden başlıyor? Bu beyaz pıhtılar özellikle Covid aşılarından sonra, m R N A aşılarından sonra pıhtı yaptı ve bu pıhtıların da uzun vadede hiç beklenmedik bir anda ortaya çıkarak genç yaşta açıklanamayan sağlıklı bireylerde ölüm yarattığı ile ilgili olan bir teori. Fakat bu teorinin tekrar gündeme gelmesi ve pıhtının da beyaz pıhtı olması, beyaz pıhtının da daha çok aşıdan kaynaklanan anormal bir pıhtı olduğu teorisi üzerine dayanıyor. Peki bu teori bilimsel değil derken neyi kastediyorum? Çünkü şundan dolayı, bir kere bu teori nereden çıkmış biliyor musunuz? Bu teori Amerika'daki cenaze evi çalışanlarından çıkmış. Bilenleriniz biliyor, biliyorsunuz Batı'da, Amerika'da özellikle açık tabut uygulaması var. Açık tabut uygulaması için de cenaze, cenaze evine temsil, teslim ediliyor ve cenaze evinde cenaze hazırlanıyor. Ve bu hazırlanmanın içerisinde eğer isterseniz mumyalama işlemi de yaptırabiliyorsunuz ve genelde yapılıyor. Ve bu işlem sırasında da hem genel olarak bir temizlik yapılıyor ve bunun yanında da aynı zamanda sıklıkla şah damarından bir sıvı veriliyor. Karşı taraftaki şah toplar damarından da kan çekiliyor. Böylelikle bu dolaşım tamamıyla boşaltılıyor. Yerine formaldehit veya etil alkol dediğimiz madde veriliyor. Hatta bazen organlar da karın içerisinden çıkartılıp onun yerine başka sıvılar da dolduruluyor. Vücuda makyaj yapılıyor, yüze makyaj yapılıyor, mikro enjeksiyonlar yapılıyor ve kıyafet giydiriliyor. Dolayısıyla bu işlem oldukça da pahalı bir işlem. Yani Amerika'da yani beş bin ila on iki bin dolar arasında değişen bir işlem var ve bu işlemde para kazanan insanlar var. İşte bu cenaze evinde çalışan, mumyalama işlemi yapan kişiler bu kanı temizlerken cenazeden bazı pıhtılar görmeye başlamış ve bu pıhtılar oldukça uzun pıhtılar. Normalde yirmi elli santimlik pıhtılar görürken neredeyse bir metrelik ve aynı zamanda rengi beyaz olan ve içerisinde de kırmızı pıhtıları olan bazı farklı, daha önce az gördükleri ama iki bin yirmi yılından sonra giderek daha fazla gördükleri bazı pıhtıları bildirmeye başlamışlar. Bunun üzerine bir tane emekli asker, Tom Haviland denen, aynı zamanda veri analisti bir adam, bir de Hulsch denen bir P H D yapmış bir kişi bu pıhtıların üzerinde çalışmaya başlamışlar. Özellikle bu binbaşı biraz cenaze evinde çalışan, mumyalama işlemi yapanlar üç yüz kişi üzerinde bir soru cevap yaparak bunların giderek arttığını ve bunun sebebinin ne olduğunu bilinmediğini ortaya koymuş. Hulsch denen adam da bir P H D yapan birisi bu beyaz pıhtıları incelemiş ve bu beyaz pıhtıların yapısının farklı olduğunu, bunun içerisindeki fibrinin farklı bir şekilde katlandığını ortaya koymuş. Ama sadece bunu birkaç vakada ortaya koymuş. Yani bütün vakaların hepsinde söz konusu olan bir şey değil. Peki şimdi buradan hemen bir soru akla gelecek. Bizim pıhtı, kırmızı pıhtı veya beyaz pıhtı dediğimiz şey şu. Normalde tıpta atar damarlarda olan pıhtı beyaz pıhtı. İçerisinde trombositler var. Daha fazla eritrosit de var. Yani kırmızı küre hücreleri ve pıhtılaşma hücreleri var. Onun üzerinde de bir fibrin ağı var. Onu bir arada tutan. Bu beyaz pıhtı. Toplar damarlardaki olan da ise kırmızı pıhtı. Kırmızı pıhtının içerisinde daha fazla eritrosit var ve fibrin var. Ama birisinde eritrosit fazla olduğu için ona kırmızı pıhtı, diğerinde pıhtılaşma hücresi fazla olduğu için ona beyaz pıhtı adı veriliyor. Aslında bunlar gözle görüldüğü baktığınız zaman öyle bir tarafı beyaz bir tarafı kırmızı değil. Sadece yapısal olarak böyle tanımlanıyor. Aslında baktığınız zaman bir kısmı açık kırmızı, yani beyaz pıhtı, öbürü kayı kırmızı. Veya bir vücutta bir yerde bir pıhtı olduğu zaman toplar damarda pıhtı daha çabuk ilerliyor. Çünkü akım çok yavaş. Atar damarda ise biraz zaman oluyor. Ve genellikle pıhtı normalde giderek eskidiği zaman damar duvarına yapışıyor ve çıkartması zor oluyor. İşte bu aşılardan olduğunu düşündükleri ama hiçbir zaman aşıyla da ilgili bağlantısını kuramadıkları bu beyaz pıhtının da damar duvarına yapışık olduğunu ve damar duvarından çekilmesinde de güçlük olduğunu söylemişler. Şimdi burada bir kere şöyle bir durum söz konusu. Ben bunları takip ettim. Birkaç kişi de gördüm. Hatta YouTube'daki bir videonun altına yorum da ekledim. Bu aslında şuna benziyor.
Bizim endarterektomi dediğimiz bir işlem var. Endarterektomi. Yani damardaki kirecin temizlenmesi. Özellikle iç tabakadaki kirecin temizlenmesi. Dolayısıyla iç tabakayı diğer tabakalardan ayırıyorsunuz, komple çıkartıyorsunuz. İşte bunların gördükleri bu uzun beyaz pıhtılar bana sorarsanız bu yüksek basınçtan dolayı endarterektomi yapmışlar. Düşünün bakın buradan bir iğne sokuyorsunuz kocaman şah damarına. Bazen kasığa da yapıyorlar veya karın içerisindeki bir damara da yapıyorlarmış ve ona çok yüksek bir basınç uyguluyorlar ve o bir yerdeki bu kişilerde genellikle yetmiş yaşın üzerinde olan kişiler buradaki damarı bir şekilde yırtıyor, yırtıp öbür taraftan şah damarından bunu çekiyor. O derecede yüksek bir basınç uyguluyorlar. Çünkü öbür türlü yani bunu kompresör gibi bir şeyle yapıyorlar, yoksa başka türlü olmasına imkan yok. Dolayısıyla bunlar aslında damarı diseke etmişler ve bir tür endarterektomi yapmışlar ve içerisinde de gösteriyorlar ki bakın beyaz pıhtı var, içinde de hatta kırmızı pıhtı var. Onlar aslında damarın duvarının bir kısmını ayırmışlar. Bir kısmını ayırdıklarından dolayı da ne olmuş? Üzerinde bir parça pıhtı olmuş ve bunu beyaz pıhtı diye lanse etmişler. Şimdiye kadar söylediğimiz doğru. Yani bu bilimsel olarak gösterilmiş bir şey değil. Fakat bir başka gerçek daha var. Biz aynanın iki tarafına birden bakacağız. Şimdi ön tarafına baktık, bir de arka tarafına bakacağız. Şöyle bir gerçek var. Normalde özellikle İngiltere'de uygulanan AstraZeneca aşısı elli bin kişide bir pıhtı nedeniyle ölüme neden olabiliyor. Diğer aşılarda bu oran yüz bine doğru çıkıyor. Bizdeki aşılarda da, Pfizer aşılarında da yüz bine doğru çıkıyor ve son zamanlarda duymuş olabilirsiniz, bu aşıların prospektüsünün içerisine pıhtı nedeniyle ölüme neden olabilir diye bir yazı eklendiği söyleniyor. Şimdi salt aşı ve pıhtıyı bu derece birbirine bağdaştırmak güç. Çünkü bu cenazelerde ölen kişiler genellikle yaşlı ve hastanede yatmış ve büyük olasılıkla kalp damar hastalıkları olan kişiler. Yani tek başına tek bir hastalıkla bağlantısı olmayan kişiler ve bunlara aslında otopsi yapılması gerekiyor. Bu mumyalama işlemi yapan kişiler bir otopsi yapmamışlar ve bunların aynı zamanda patolojik olarak, mikroskopik olarak, makroskopik olarak incelenmesi gerekiyor ki bu da yapılmamış. Yani tamamıyla anekdotal bir şeyden bahsediyorlar. E, ve birkaç tane de özellikle gençlerde meydana gelen pıhtı ameliyatla çıkarıldığı zaman beyaz pıhtı olduğu iddia edilmiş. Fakat bununla ilgili herhangi bir bilgi de yok. O da sadece bir hastadan bahsediliyor. Fakat şunu söylememiz gerekiyor ki m R N A aşısı gibi bizim hem bağışıklık sistemimizi, D N A'mızı üzerinden etki eden, bağışıklık sistemimiz üzerinden etki eden bir aşının hani çok yüksek enfeksiyon ve ölüm riski nedeniyle kullanımı bu elli bin kişide, yüz bin kişideki bir pıhtı ölüm riskine göre düşük olduğundan tercih edildiği yönünde bir anlayış Fakat şunu da kabul etmek gerekir ki bu aşıların uzun vadede belki beş sene, on sene, on beş sene, yirmi sene sonra uzun vadeli sonuçları ortaya çıkacak. O zaman bunlara daha sağlıklı bakma şansı bulabileceğiz. Buraya kadar gelenlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.